Kerem, artık vakti geldi. LGS'den düşük not aldın. Ortalama 25'le siktirname aldın. Artık bundan sonra böyle. Artık derslerini daha iyi çalışacaksın. Seni ne varsa bütün kurslara vereceğim. Her gün 1000 soru test çözeceksin. Kitapların bittiyse bile yenilerini alacağım. Ne? Olamaz. Ben ne yapacağım şimdi? Baba ne olur yapma ne olur. Mustafa, bugün neler oldu bilemezsin. Bugün dünyanın en kötü hasarını işittim. Neredeyse ağlamak üzereyim. Aynen kanka ya. Zor durumdayız ya. Bu tatil zor geçecek ya. Dayanamıyorum ya. Yeter artık. Her gün ders, her gün ders olmaz ki ya. <laughs> Tamam, ben diğer arkadaşların durumu nasıl bir bakacağım. Arda, durumun nasıl kanka? Aynen kanka ya. Ortalamam 31. Ve çok kötü durumdayım. Ne diyeceğimi de bilmiyorum ya. Beni çıraklığa vermişler. Ben ne yapacağım şimdi? Ne yapacağım?
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.